Kırmızı Beyaz Gündem, Kavaklı'dan hepinize merhabalar.
Bu yıl İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yılı.
Yüz yıldır coşkusunu hiçbir şey kaybetmeyen İstiklal Marşı nedir peki?
İstiklal Marşı bağımsızlıktır.
İstiklal Marşı vatandır.
İstiklal Marşı bayraktır.
İstiklal Marşı Türk milletidir.
İstiklal Marşı sevdadır ve daha nicesidir.
Bizim için çok büyük anlam ifade eden Milli Marşımızın ortaya çıkış hikayesini hep birlikte hatırlayalım mı?
Hatırlayalım dediğimizi duyar gibiyiz. Haydi başlayalım o zaman.
Yıl bin dokuz yüz yirmi aylardan Eylül.
Ordumuz yılların getirdiği savaşlarda bitkin düşmüş durumda.
Son mücadeleler veriliyor. Zafer yakın.
Cephe gerisinde halk en az cephedekiler kadar canla başla mücadele ediyor.
Bağımsızlığa olan inancımızı pekiştirecek, halkın ve askerlerin moralini artıracak bir şey lazım.
Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi ve dönemin ileri gelen aydınları da bağımsızlığımızın sembolü bir marşımız olmalı diyor.
Bunun üzerine hemen bir yarışma düzenleniyor.
Yarışmayı kazanan kişiye beş yüz lira ödül verileceği duyuruluyor.
Vatanın her yanından şairler, öğretmenler, askerler, milletvekilleri ve daha niceleri şiir yazmak için çalışmalara başlıyor.
Yarışmaya tam yedi yüz yirmi dört şiir geliyor.
Gelen şiirler arasında milli marş olmayı hak edecek bir şiirin olmadığı tespit ediliyor.
Bu sırada dönemin en güçlü kalemlerinden olan Mehmet Akif Ersoy'un yarışmaya katılmadığı görülüyor.
Milli marşı en iyi şekilde sadece Mehmet Akif'in yazabileceği inancı hakim herkeste.
Mehmet Akif ise vatan için yapılacak bir işin para karşılığında olmayacağına inanıyor.
Mehmet Akif'in yarışmaya katılmama sebebini öğrenen Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif'e bir mektup yazarak şiiri onun yazmasını rica ediyor.
Mektubu alan Mehmet Akif eline kağıdını kalemini alıyor ve şiir yazmaya başlıyor.
Yazıyor, üzerine çiziyor, yeniden yazıyor.
Bazen bir mısra üzerinde günlerce uğraşıyor, düşüncelere dalıyor.
Mehmet Akif bu çalışmaların sonucunda İstiklal Marşı'nı tamamlıyor.
Marş yirmi altı Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de gazetelerde yayımlanıyor ve herkesin büyük beğenisini kazanıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi de marşın ne kadar harika olduğu konusunda fikir birliğine varıyor.
Ve İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Cumartesi günü saat on yedi kırk beşte Milli Marş olarak kabul ediliyor.
İstiklal Marşı o gün mecliste yoğun ısrarlar üzerine dört defa üst üste okunuyor ve herkes şiiri ayakta dinleyip büyük bir coşkuyla defalarca alkışlıyor.
O sırada Mehmet Akif ise alçak gönüllülüğünden dolayı sessizce salondan ayrılıyor ve o günü hayatımın en heyecanlı günüydü diye anlatıyordu.
Mehmet Akif yarışma ödülü olan beş yüz lirayı ise cephedeki askerler için elbise diken bir atölyeye bağışlıyor.
Allah
Bu millete
Bir daha
İstiklal Marşı
yazdırmasın.
Korkmadım. Sen korkma dediğinden beri korkmadım.